Günaydın. Nasılsınız arkadaşlar? Online eğitimime girmeye çalışıyorum ama hocalardan da bir mail var henüz. Yaklaşık yirmi dakika oldu. dokuz yirmi geçiyor yani. Hep beraber deniyoruz <laughs> bu süreci nasıl olacağını. Tipime bak, korkunç gözüküyorum. Çünkü çok geç yattım. Uyku düzenim mahvolmuş durumda. Üçlere kadar falan oturuyorum. Bir de dün çektiğim İngilizce videonun altyazısını yazmak için bir tık daha, yani üçe kadar yine uğraştım onunla da, sonra yatağa girip de birazcık telefonla uğraşınca dörtte uyudum anca. Şimdi kendime bir kahve yaptım. Hocayı bekliyorum. Hello yeniden. Şu an saat onu yirmi geçiyor. Ben zaten derse yarım saat sonra girebildim. Başında bir şey işlemişlerse kaçırdım. Hoca notları yüklemişti. Ama yani gerçekten şeyi anlamıyorum. Hoca notun üzerine ses, e, konuşuyor. Görüntü yok asla. Ya da bizim de görüntümüz gitmiyor. Yani canlı chat var okey ama hani şu an bu arada sisteme giremiyorum. Yani son yetiştiğim slayta baktım şimdi. Son iki sayfaymış. Büyük ihtimalle ben yeniden girmeye çalışırken zaten bitti ders. Seko notun üzerine kadın okuyor sağ olsun. Anlatması gereken notu anlatıyor. İyi de bunu yani normalde de yapabilir ki. Bunu normal bir notun üzerine ses kaydı alıp daha sonrasında ders saatinde yayınla, okey. Biz de dinleyelim, not alalım, anladın mı en azından? Hocanın ses kaydını. Çünkü ben zaten odaklanamadım ki asla. Hiç benlik değil zaten bu arada. Hani ileride de home office pek çalışabilecek bir insan değilim ben. Benim için dışarı çıkmak bir disiplin yani, bir işi yapmak için. Hiçbir şey dinleyemedim ki. Yok dondu, yok işte yetişti, ha slide değişti, slide değişemedi, ses gelmiyor falan filan bir şeyler derken hani şöyle net üç dakika falan herhalde bir kendime verip dinleyebilmişimdir. Bilmem ne olacak bu ve hani bizim okul e, şey de bir okul. E, insana yardım etmeyi pek sevmediği için şey falan diyorlardı yani, işte yoklama, devamsızlık falan, hani yani kafayı yemişler. <laughs> Başka hiçbir açıklaması olamaz. Yani interneti kötü olabilir yani, anladın mı? Memleketine dönenler olabilir, şey olabilir, bilgisayar olmayanlar olabilir, telefondan girmeye çalışanlar olabilir. O yüzden nasıl yapacaklar bilmiyorum ama geride uyuyamam. <laughs> Yani böyle şu an birazcık takılacağım. Saat on buçuk, on bir, on bir buçuk arası bir kahvaltı yaparız. Bugün tam on sekizinci gün arkadaşlar. Markete bile çıkmadım.
Bayağı ben en son o cuma gecesi eve girdim. Hiç çıkmadım. Yani artık benim için dışarısı korkunç bir yer. <laughs> Nasıl bir yer bilmiyorum dışarısı. Dışarıda ne kadar insan var. İnsanlar birbirlerine gerçekten yaklaşmaya çalışıyorum. Şu an efsane duyuyorum sadece. <laughs> Çünkü yani bakkala bile çıkmadığınızda e, böyle oluyor. Belki bir ara market yapmak isteyebilirim ya. Henüz o kadar çok şeyim de olmadı. Domestik bir tip olduğumu öğrenmiş oldum bu süreçte. Ama yani e, bacaklarım yürümeyi unuttu. Hani <laughs> gerçekten ilk dışarı çıktığım gün hakikaten e, ilk adımlarımı atacağım. Selam selam. Tekrar ben ama yaklaşık bir dört beş saat sonra falan herhalde. Saat birde yeniden dersim vardı ve birdeki hocam gerçekten üçe kadar işledi yani. Ee, o yüzden şimdi ondan çıktım. Islak kek yapacağım. Ben bu tarifi Gizem'den aldım. Gizem's Beauties diye Instagram'da çok severek takip ettiğim bir arkadaşımın e, tarifiydi. Ben, e, ben zaten onun o Instagram gönderisini aşağı linklerim. Çok sevdik ilk yaptığımızda da. Böyle gerçekten bol bol ıslak bir kek. E, şimdi ikinci defa onu yapacağım. Bu sırada Eve Shop'tan bir şey sipariş vermiştim. O geldi. Onun kutusunu birlikte açalım diyecektim. O yüzden şimdi buraya oturdum böyle. Merak etmeyin, yaklaşık bir üç saat önce geldi bu da. Kenarda mikropların ölmesini bekliyordu. <laughs> Wow, too much karton. Gerçekten. Hakikaten bu kadar saçak yapmalarına acaba gerek var mıydı? Ama appreciate the effort gerçekten. <laughs> E, iki tanesi bu Nascita markasının e, far fırçalarını aldım. Bir tanesi iki yüz altmış bir, bir tanesi iki yüz altmış üç. iki yüz altmış bir geniş yapılı karıştırma fırçası. Yani bu. Şöyle. iki yüz altmış üç de far karıştırma fırçası diye geçiyor. E, far fırçası her zaman ihtiyaç duyulan bir şey ve bunlar onar liraya inmişti diye aldım. Hala varsa sitesinde bakabilirsiniz. Bunu çok merak ediyorum. Hiç denemedim bu rujdan. Hemen gösteriyorum. L'Oreal'in Makaron serisinden sekiz yüz otuz dört Infinite Spice. Ha, evet, makaron makaron kokuyor. Deneyeceğim. Bunu bir I G T V'de büyük ihtimalle denerim bir videoda. Bu arada I G T V'ye de video çekmeye başladım. Eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız orada da bakabilirsiniz. Şimdi hep beraber ıslak kekimizi yapmaya gidebiliriz. Şimdi aynı anda iki malzeme birden aynı yerlere koyacağım. Bunun sebebi de sosunu da hazırlıyoruz. Sıcak keke sıcak sos dökeceğiz. O yüzden. Şimdi üç yumurta ve şekeri karıştırarak başlayacağım.
Merhaba, Sütlü Mutfak mutfakta.
Abi <laughs> babam eksikti gerçekten şu an.
Hepimiz geldik.
<laughs> Babiş, kanalıma merhaba de.
Hmm. Merhaba.
<laughs> Herkes ailece evde olduğu için şu an.
Mutfak.
Öksürüp durma. Ciddi mi öksürüyorsun şu an?
Şimdi bir su bardağı süt. Hem kek için koyacağım hem burada şerbeti hazırlıyorum. Onun için de koyacağım. Ben hep böyle yapıyorum. Şu koyduğum yağ ondan sonra şu şekilde koyuyorum ki kabı da yağlamış olalım. Tutumlu kuye.
Artık bize <laughs> artık bize şey yap.
Ne yapayım? Yulaflı ballı kekimden mi yapayım?
Yulaflı ballı kek değil.
Kemal Paşa.
Kadayıf yap.
Ha oldu kadayıf anne.
Börek aç.
Börek de yaparız. Arkadaşlar bunu izleyenler şu an anneme bir yemek önerisinde bulunabilir mi Allah aşkına?
Ama sen bunu zaten işlem yapıp şeye koyana kadar annen açlıktan ölür.
İyi olsun yarın, yani yayınlandığı güne fikir olur en azından.
Ha, ne bileyim yani şimdiden aç beklersen yayınlanacak güne kadar. Aslında modaya uyup ekmek yapabilirdik.
Ne yapacağım?
Her yer şey gibi oldu bizimki aynı hani ekmek yoksa pasta yiyin misali. Aslında bizim spatulamız da var ya şurada bak kırmızı.
Ay hadi video için getir. <laughs> Emine Bedel. Bu arkadaşlar.
İşte ama bak dikkat büyük.
Ay hakikaten kız. Biz niye bunu hiç kullanmıyorduk? Ve kekimiz fırına gitmeye hazır.
Üstüne susam dökeceğiz.
Ha ne alaka bir susam? Ay.
E bir renk olsun, bir ahenk olsun değil mi? Arap kız, Arap kızı gibi.
Hayır anne, ıslak kek o. Şey kara kız. Size de böyle oluyor mu? Mesela çiğ yumurta iğrenç bir fikir gibi geliyor. Ama gayet kek hamurunu yerim yani. Yiyorum da şu an. Dediğim gibi ben tarifi Gizem'in e, postundan aşağı linkini koyarım zaten. Ama gerçekten çok güzel oluyor. Kesin deneyin bence. Hello hello. Günaydın. Kız ben o dün videoyu <laughs> e, keki yaptım arkadaşlar. Sonra keki dökerken e, video çekmeyi unuttum. Yani sosunu dökerken. E, sonra bir miktar uyudum. Sonra da akşam hiçbir şey yapmadım. Dizi izledim. O yüzden hiçbir şey çekmedim. Ama günaydın. on dokuzuncu günden. E, bugün de sabah e, Bengi Kurtçebe'de gördüğüm pofuduk yumurtayı yapmaya çalışacağım. Şimdi çay koydum, ekmek kızartıyorum. E, keki de bir göstereyim size. Tahta kaşık <laughs> çıkardık da şuna bakın, sosu akıyor akıyor. Bu kadar güzel bir şey olamaz gerçekten. Çok güzel. Kesinlikle bence deneyin. Hem Gizem'e hem bana teşekkür edersiniz. Şimdi pofuduk yumurta için dört yumurta kullanacağım. dördünün beyazını, üçünün de sarısını ekleyeceğim. E, aşağı onun videosunu da koyarım zaten. Kısa bir video, çok kolay. Dün akşam izledim ben de. E, şimdi hızlandırılmış bir şekilde yapmaya çalışacağım. İnşallah olur. Çünkü beyazın kar şekline gelmesi lazım. Hiç sarı kaçmaması lazım içine falan. İnşallah başarırım.
Bulutum olmadı galiba ya. <laughs> Birazcık sad looking bulut. Altı pişti ama şu altı olması gerektiği gibi. Ama üstte daha ne kadar bekleyeceğiz hiçbir fikrim yok. Moralim bozuldu.
Çeviriyorum.
Kaşar falan rendeleyecektim üstüne. Çok güzel olacaktı hayallerimdeki gibi olsaydı ama. Arkadaşlar gördüğünüz üzere evet yumurta, evet hafif tombik bir yumurta ama asla bulut yumurtanın olması <laughs> gerektiği gibi bir yumurta değil maalesef. Çünkü yapamadım. Olmadı yani, bir, bir gariplik oldu, bir bir şey oldu. Bilmiyorum, siz orijinalini deneyin diye ben aşağı orijinal tarifi bırakırım ama birazcık üzgünüm. Biraz değil, bayağı üzgünüm. Selam selam, ne yapıyorsunuz? Alo! Benim çok başım ağrıyor sabahtan beri. Sizinle en son bulut yumurtada kaldım. Tadı bu arada çok güzel oldu. Tadında hiçbir sıkıntı yok. Sadece görüntü olarak bir tık daha böyle bulut bulut, daha o e, orta kısmı açık kalabilirdi. Orta kısmı çok ayarlayamadım ben. Büyük ihtimalle beyazı kar haline getirirken, yani köpürtürken birazcık sarı kaçırdığım için olmuş olabilir e, o birazcık vıcıklığı. E, onun dışında işte e, kitap okuyorum şu an. Geçen gün Simyacı'yı bitirdim. Ben onu yıllar önce almıştım, böyle hiç anlamamıştım. otuz beşinci sayfada falan üf ne okuyorum ben ya deyip bırakmıştım açıkçası. Ee, iyi ki de öyle yapmışım çünkü bazen böyle bazı şeyleri, bazı filmleri, bazı kitapları, evet on iki yaşındaki Helin bunu böyle anlamazdı diyorum. O da onlardan bir tanesi. Ve ilk defa bir kitabı altın çizerek falan okudum. Normalde benim böyle şeylerim vardır. Yok işte mesela kitabı arkaya katlamam hani okurken. Şey değil, kırışmasın. Dış kapağında böyle kırışıklık hiç falan sevmem. Ee, ama bunu bir aşmış oldum. Bu arada kütüphanemi bir düzenlemek istiyorum. Ee, belki Instagram storylerimden takip ediyorsanız bayağı bir kıyafet ayırdım. Kıyafet e, hem yollayacağım yerler var hem de geri dönüşüm için. Aynısını kitaplarım için yapmak istiyorum. Ee, kütüphanemde zaten yazın artık bu dolaplardan kurtulmak istediğim için birazcık azaltmak istiyorum. Böyle aa ben bunu açar açar okurum dediğim kitaplar haricindekileri E, okumuş olduklarımı bazı işte okullara falan göndermek istiyorum. Bununla ilgili de eğer bildiğiniz bir kampanya mampanya bir şey varsa yorum bırakırsanız sevinirim. Onun tabii bunların hepsi bitince, yani bütün bunlar geçince artık. Eğer e, yaparsam, yani bir gün gün açarsa, bir gün <laughs> güneş doğarsa artık, e, havada gerçekten bu kadar kötü olması da ayrıca bir moral bozukluğu yaratıyor bende en azından. Annemi işte düzenlediğim bir videoda çekebilirim. Birlikte kitaplarımı ayıkladığımız falan. Böyle oda düzenleme falan şeylerini seviyorsunuz arada, böyle temizlik memizlik şeyler. Ben hiç çekmedim ama o videoların izlenmelerini biliyorum yani en azından. Öyle bir şey de yapabilirim belki. Ama bu videonun burada sonuna geldik. Öyle her gün birbirinin aynısı ama umarım iki günlük bir ev vlogunda çok mutfakta geçirdik <laughs> bu iki günü. E, ama izlemiş, izleyip sevmişsinizdir. Bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.